Dinamik kuvvet analizi final sorusu doğrudan Newton -Euler denklemlerinin kullanılması. Problemin tanımı şu: yatay düzlemde olan dört çubuk mekanizması anlık bir konfigürasyonu aşağıdaki şekilde gösterilmektedir. Verilen bu anda 3 numaralı uzvun C noktasının 2 metre bölü saniye karelik çizgisel ivme ile sağa doğru ve 0 açısal ivmeye sahip olduğunu varsayalım. 3 numaralı uzvun ağırlık merkezi B'de, 5 kilogramlık bir kütle ve 0,5 kilogram metrekarelik bir kütle atalet momentine sahip. 2 numaralı uzuv kütle merkezi A'da olacak şekilde dengelenmiştir. 4 kilogramlık kütleye ve 0,7 kilogram metrekarelik bir kütle atalet momentine sahiptir. Uzuv 4'ün kütlesi yoktur. 2 numaralı uzvun üzerine uygulanması gereken torku bulunuz. Boyutlar belli. Dolayısıyla bu mekanizmayı yeniden oluşturabilirsiniz. Kinematik analizini gerçekleştirelim öncelikle. Bu bir dinamik problem sorusu. Burada 4 numaralı uzvun kütlesi yok. Dolayısıyla ivmelerini belirlememize gerek yok. 2 numaralı uzvun ağırlık merkezi A noktasında, 3 numaralı uzvun ağırlık merkezi ise B noktasında olarak tanımlanmıştı. 2 numaralı uzvun çizgisel ivmesi 0. Çünkü A noktası yere bağlı. O halde çizgisel ivmesi 0. 2 numaralı uzvun açısal ivmesi, bunun belirlenmesi lazım. Ve 3 numaralı uzvun çizgisel ivmesi. 3 numaralı uzvun çizgisel ivmesi ise 2 metre bölü saniye kare sağa doğru olarak verilmişti. B noktasında ivmemiz, çizgisel ivmemiz söz konusu. Dolayısıyla çizgisel ivmemiz sağa doğru olacak demektir. 2 metre bölü saniye karelik. Açısal ivmesi ise 0 olduğu problemde verilmişti. 3 numaralı uzvun açısal ivmesinin 0 olması ne anlam ifade ediyordu? 3 numaralı uzuv sadece öteleme yapıyor demektir. Sadece öteleme gerçekleştiriyor ise o zaman 3 numaralı uzvun üzerindeki herhangi bir noktanın, 3 numaralı uzvun üzerindeki herhangi bir noktanın ivmesi 2 metre bölü saniye kare ve sağa doğru olacak demektir. Buradan eğer biz B noktasının ivmesini biliyorsak B noktası aynı zamanda 2 numaralı uzvun üzerinde bir nokta. O halde 2 numaralı uzvun açısal ivmesini ne yapabiliriz? Belirleyebiliriz. 2 numaralı uzvun açısal ivmesi B noktasının ivmesi eşittir AB uzunluğu çarpı 2 numaralı uzvun açısal ivmesi. Buradan da 2 numaralı uzvun açısal ivmesini 10 radyan bölü saniye kare olarak buluyoruz.
Pekala yönü ne tarafa doğru ki sağa doğru bir ivmelenme söz konusuysa açısal ivmesi de saatin yelkovanın dönüş yönünde olacak demektir. Artık biz kinematik analizi tamamlamış olduk. O halde dinamik kuvvet analizine ne yapabiliriz? Geçebiliriz. Dinamik kuvvet analizi için Newton -Euler denklemlerinin doğrudan kullanılmasını yapacağız. Denklemlerimiz şunlardı. Tabii bunları kullanabiliyor olmak için de serbest cisim diyagramlarının çizilmesi lazım. Serbest cisim diyagramlarına baktığımızda A, B, C ve D noktalarında döner mafsalların olduğunu görüyoruz. O halde döner mafsallarda iki tane kısıtlayıcı kuvvet söz konusuydu. Yani X ve Y yönündeki çizgisel hareketleri kısıtlayacağız. D noktasında iki tane kuvvet söz konusu, C noktasında iki tane kuvvet söz konusu. Yine etki tepki prensibine göre 3 numaralı uzvun üzerinde bu kuvvetlerin ters yönde ve eşit büyüklükte olacaklar. B noktasında yine bir döner mafsal var. İki tane kuvvet olacak. Bunların etki tepki prensibine göre 2 numaralı uzvun üzerinde eşit ve ters yönde olmaları gerekiyor ve A noktasında yine bir döner mafsal var. İki tane kuvvet söz konusu. Bu kuvvetlerin yönlerini koyarken gördüğünüz gibi rastgele seçtik. Tabii etki tepki prensibine uyarak. Artık serbest cisim diyagramını tamamladığımıza göre denklemlerimizi uygulayabiliriz. 4 numaralı uzvun serbest cisim diyagramına bakacak olursak toplam x yönündeki kuvvetler 4 numaralı uzvun kütlesi ve 4 numaralı uzvun x yönündeki çizgisel ivmesi olacak. Çünkü kütle verilmemiş. Kütle verilmediğine göre denklemin bu tarafı, denklemin bu tarafı 0 olacak demektir. Ve toplam x yönündeki FCX ve ters yöndeki FDX'lerin toplamı 0 olacak demektir. Dolayısıyla denklemimizde ne şu olacak. Aynı şekilde y yönündekileri yazabiliriz. Yine denklemin sol tarafı 0 olacak. Çünkü 4 numaralı uzvun kütlesi yok. Kütlesiz olarak kabul edilmiş. O halde denklemin sol tarafı 0. FCY pozitif yönde, FDY negatif yönde ve bunları topladığımızda da sıfıra eşit olacak. Ve üçüncü denklemimiz de tabii ki momentten gelecek. Buradaki moment herhangi bir noktaya göre alabiliriz tabii ki. Kütle atalet momenti 0 çünkü kütlesi yok. O halde denklemde yine bu taraf 0 olacak ve herhangi bir noktaya göre moment alacak olursak ki burada D noktasına göre bir moment alalım. D noktasına göre bir moment alalım. Denklemin sol tarafı yine 0 olacak ve moment yaratan ise sadece FC X kuvvetimiz oluyor. FCX kuvveti çarpı CD mesafesi eşit olmalı 0'a. Buradan da gördüğümüz üzere FCX'in 0 olması gerektiği. FCX 0 ise o zaman FDX de 0 demektir. Yani aslında bu kuvvetler yokmuş sistemde. Ki burada da gördüğünüz gibi aslında 4 numaralı uzuv iki kuvvet sistemde bir uzuv. Eğer FCY ve FDY varsa. Buradaki analizi tamamladıktan sonra 3 numaralı uzvun serbest cisim diyagramına bakalım. 3 numaralı uzvun serbest cisim diyagramından yine aynı şekilde X, Y denklemlerini ve herhangi bir noktaya göre moment denklemini yazabiliriz. X yönündeki kuvvetlerin toplamı 3 numaralı uzvun kütlesi çarpı 3 numaralı uzvun X eksenindeki ivme bileşeni. 3 numaralı uzvun X eksenindeki ivme bileşeni biz biliyoruz 2 metre bölü saniye kare. Sadece zaten X yönünde bileşeni söz konusu ve kütlesi 5 kilogram olarak verilmişti. Buradan da 10 Newton olarak buluyoruz FBX'in büyüklüğünü. Y yönündeki kuvvetleri yazacak olursak, Y yönündeki kuvvetler burada da gördüğümüz üzere FBY pozitif, FCY negatif yönde, Y yönündeki ivmenin bileşeni 0. Dolayısıyla buradan da bu denklemi elde ediyoruz. Ve moment. Momenti yine ağırlık merkezine göre alalım. 3 numaralı uzvun ağırlık merkezi buradaydı. B noktası yani. B noktasına göre moment alacak olursak 3 numaralı uzvun kütle atalet momenti verilmişti. Ama açısal ivmesi 0 diye problemde tanımlanmıştı. Dolayısıyla denklemin burası yine 0 olacak demektir. Bu noktaya göre moment aldığımızda sadece FCY bir moment yaratıyor. FCY'ye dik mesafe ise şu mesafe olacak. Bu mesafe eğer theta 1 3 diyecek olursak 3 numaralı uzvun konumuna buradan da BC çarpı kosinüs theta 1 3 dik mesafeyi verecek. FCY çarpımı olacak ve dönüş yönü de saatin yelkovanın yönünde olduğuna göre eksi olacak. Eşittir 0. Bu denklemde bilinmeyen FCY. Dolayısıyla FCY'nin ne olması gerekiyor? 0 olması gerekiyor bu denklemin sağlanabilmesi için. O halde FCY 0. FCY 0 ise FBY de 0 demektir. Dolayısıyla tabii ki FAY de 0 demek ve serbest cisim <laughs> diyagramımız da aslında bu şekilde gördüğünüz gibi. Biz FBX'i biliyoruz. 10 Newton. FAX de tabii ki 10 Newton olacak demektir. Ve 2 numaralı uzvun serbest cisim diyagramından artık momenti bulabiliriz. Torku bulabiliriz. X yönündeki kuvvetler diyecek olursak FB'nin FA'ya eşit olduğunu biliyoruz. Çünkü 2 numaralı uzvun ivmesi 0, ağırlık merkezindeki ivme 0 ve A'ya göre bir moment alacak olursak Kütle atalet momenti 2 numaralı uzvun çarpı 2 numaralı uzvun açısal ivmesi. 2 numaralı uzvun açısal ivmesini biliyoruz. Momenti yaratan ise burada da gördüğünüz gibi FB kuvveti, AB mesafesi FB ki dönüş yönü gördüğünüz gibi saatin dönüş yönünün ters istikametinde. Yine burası tork saatin dönüş yönünün ters istikametinde. Pozitif tork artı AB çarpı FB yine pozitif eşittir. 2 numaralı uzvun kütle atalet momenti ve açısal ivmesi. Burada açısal ivmenin yönü ters tarafa doğru gördüğünüz gibi. O halde değerleri yerine yazarken buraya eksi işaretinin konulması gerekiyor. Neden? Çünkü burada da gördüğünüz gibi saatin dönüş yönünde. Bu denklemi çözecek olursanız da torkun eksi 9 Newton metre olduğunu görüyorsunuz. Yani torkun yönü saatin dönüş yönünde olması gerekiyor imiş. Cevabımız da tork 9 Newton metre saatin dönüş yönünde. Bu problemin alternatif yöntemlerle çözümü için diğer videolara bakın lütfen. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler.